Merhaba arkadaşlar. Yurtdışından gelen kolide ne var? Bugün de bu koliyi açacağız.
Üzerinde bir şey var böyle, üzeri damgalı olan bir kağıt var. Üstüne kalın. İsmini bilmiyorum.
Evet.
Tanesi kaç para?
Şu büyüklük mü yoksa bu çok büyük.
Evet, o büyük. Evet, o büyük.
on lira efendim.
O on tane değil.
Tabii.
Arkadaşlar çok güzel bir pastel renk kalem setleri geldi. Hı. Evet, bu da böyle takılıyor galiba. Güzel takma yerleri de yapmışlar. Hı. Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar, yurt dışından gelen bu kolide pastel renk fine liner kalem setleri var. Fakat uçları fine liner gibi değil, biraz daha kalın. Şöyle göstereyim size. Biraz daha kalın böyle. E, e, bir de soft bir ucu var. Böyle flexible bir ucu var. Böyle şey yapabiliyorsunuz. Tik atmanıza daha kolay iş yapıyor. Kare bir gövde yapmışlar. Güzel oturuyor. Çok hoş renkler. Her tarafı şeyli. E, aynı renk. Altı renk pastel renk kalem. Tekli olarak ve set olarak böyle bir stand geldi. Sevgiler, saygılar. Hoşçakalın.